Artık beylik, bunu herkes biliyor. Dünyada müesseseleşme olmuyor. Teknolojinin geliştiği şey içinde, sürat içinde örf olmuyor, adet olmuyor, ahlak olmuyor. Teknoloji ve fikir de doğrudan doğruya teknoloji üzerinden işliyor. Şimdi baştan şöyle koyalım. Yani ahlak oluşmuyor ki ahlak müesseselerin daha latif şeklidir. Sonra müesseseleri şeylere bağlarsın, yaptırım haline getirirsin. O zaman da müesseseler oluşur. Şimdi eşya ve hadiseler karşısında ruhun nasıl tavrına karşı akıl niçinlerle yaklaşır ve fikir meydana gelir. Fikrin içine işlemiş işletici sıfat ahlaktır ki kendisinden doğduğu fikri ileriye doğru zuhur ettirir. Burada felsefe vardır. Burada bu felsefenin doğrulayıcısı, yani bundan pay almış olarak bunun doğrulayıcısı bir ilim vardır. Sonra da bu ilmin bildiğimiz teknolojiye ayrılan bir tarafı vardır. Fakat şimdi dünyadaki seyir şöyle. Şimdi uzmanlık bütünlüğün aleyhine işliyor. Kuantum fiziğinde de böyle. Şimdi fizik veya sadece fizik değil, tıp, şu bu, kimya bilmem ne. Bu ilimlerin her birinin neticede kendilerinin fikre sarktığı bir yer vardır. Kendilerinin fikre sarktığı yerdir ki sonradan ilim onu doğrulayacak veya yanlışlayacaktır. Şimdi teknoloji diyelim bir mevzu, uzmanlığa giriyorsun. Uzmanlığa girdikten sonra o uzmanlıkta derinleştiği nokta bu bütüne uymuyor. Bütüne uymadığı gibi kendine uygun ya müphem bir bütünlük yapıyor yahut da kendini bütün addediyor. Şimdi tabii bunun karşılığı olarak da mesele uzmanlaşma olmasın demek değil. Şimdi uzmanlaşmanın bütünlüğün aleyhine işlemesinin sebebi doğrudan doğruya bunların hepsine pençesine alıcı bir fikri izah olmamasından dolayıdır. Bir dünya görüşü olmamasından dolayıdır.